Bu videomuzun konusu da emekli aylıkları. Özellikle E Y T'den emeklilik bekleyen herkes ne kadar emekli aylığım olacak diye merak ediyor. Şimdi emeklilik, emekli aylığını hesaplarken iki tane temel e, maddeden hesaplama yapıyoruz. Bir tanesi ortalama aylık kazanç, diğeri de aylık bağlama oranı. Şimdi günüm fazla oldu, aylığım fazla mı olur? Günüm az oldu, daha mı yüksek aylık alırım? Bütün bu kargaşanın içerisinde, bütün bu konunun içerisinde teknik olarak oturup emekli aylığı nasıl hesaplayacağız anlatmak biraz zor. Ama bununla ilgili bir yazı yazdım. w w w nokta dilek ete nokta com'da emekli aylığı hesabı ile ilgili kısaca özetlemeye çalıştım. Bu aslında iki günlük, üç günlük süren bir eğitimle, e, hesaplaması yapılıyor ama basit haliyle şöyle bir üstünde duralım. Bir kere doksan dokuz yılından sonra uygulanan emekli aylık hesaplamasındaki bu iki temel kriter, aylık bağlama oranı ve ortalama aylık kazancı hesaplamak için emekli, e, günlerinizi, prime esas kazançlarınızı Sosyal Güvenlik Kurumu'nun internet sitesinden e-devlet şifrenizle indirip P D F formatında kaç gününüz var diye alacaksınız. Sonra bu günlerinizi otuz, e, otuz bir, e, pardon, sekiz Eylül doksan dokuza kadar olan prim günlerinizi ayrı, sekiz Eylül doksan dokuzla bir Ekim iki bin sekiz arası ayrı, iki bin sekizden sonra ayrı, üç ayrı döneme ayıracaksınız. Bunların üçünde de aylık bağlama oranı farklı. Diyelim ki, e, emekli aylığınızın basit formülü bu iki orta, e, aylık bağlama oranı ile ortalama kazancın çarpımı dedim ya. Diyelim ki hayatınız boyunca beş bin lira ortalama kazançla çalıştınız. Aylık bağlama oranının o dönemi biliyorsanız onu çarparak ilgili dönem, dönemin aylık bağlama oranıyla çarparak emekli aylığınızı buluyorsunuz. İkinci dönemde varsa günleriniz ikinci dönemin aylık bağlama oranıyla çarpıp aylığınızı buluyorsunuz. Üçüncü dönemi de aynı şekilde çarpıyorsunuz ve üçünü birleştirip alacağınız emekli aylığını hesaplıyorsunuz. Şimdi e, E Y T'de biliyorsunuz beş bin günde emekli olunabiliyor. Diyelim ki beş bin kırk günü olan bir E Y T'li kardeşimiz, S S K'lı bir kardeşimizden bahsedelim. Gerçi bu da çok fark etmiyor, basamak hesabı falan oluyor ama beş bin kırk günü olan bir E Y T'li eğer doksan dokuz yılı öncesi ay, e, ortalama kazancını çıkarıp aylık bağlama oranını doksan dokuz öncesi tarihten alırsa yüzde altmışla çarpacak. Yani beş bin kırk günün var, doksan dokuz öncesi ortalama kazancını buldun, çarpı aylık bağlama oranın yüzde altmış. doksan dokuz ile iki bin sekiz arasında bulduğun aylık bağlama oranı çarp, e, ortalama kazanç çarpı yüzde kırk üç alacağın aylık bağlama oranı. Eğer iki bin sekiz sonrası ortalama kazancını buldun, orada da aylık bağlama oranı yüzde yirmi sekiz.
Diyelim yedi bin iki yüz günüm var. Bağkur, S S K, emekli sandığı her neyse. Yani emekli sandığı değil pardon. Bağkur ya da S S K. Emekli sandığı biliyorsunuz derece ve kademesine göre aylık hesaplanıyor. yedi bin iki yüz günüm var. Burada da do-, o, e, sekiz Eylül doksan dokuza kadar ortalama kazancını buldum. yedi bin iki yüz günüm varsa ilk dönem için aylık bağlama oranın yani A B O N yüzde altmış dokuz. İkinci dönem iki bin ile iki bin sekiz arasındaki dönem için aylık bağlama oranı yüzde elli beş. iki bin sekizden sonraki dönem için ise aylık bağlama oranı yüzde kırk. Ye-, dokuz bin günüm varsa yine ilk dönem için aylık bağlama oranı yüzde yetmiş altı, ikinci dönem için yüzde altmış beş, üçüncü dönem için ise yüzde elli. Dikkatinizi çekerse iki bin sekizden sonra aylık bağlama oranı her türlü düşüyor. Şimdi çok günün var da bu günlerin çoğu iki bin sekiz sonrasıysa iki bin sekiz sonrası aylık bağlama oranı düşük olduğu için senin emekli aylığın da düşük olacak. Burada yapacak bir şey yok. Eğer ki, e, günlerinin büyük bir kısmı iki bin yılı öncesindeyse o zaman alacağın aylık da, e, daha fazla olacak. O yüzden iki bin sekiz sonrası çalıştıkça aylığın düşme sebebi aylık bağlama oranının düşmesinden kaynaklanıyor. Kanunla aylık bağlama oranını, e, yüzde elliye kadar indirdiler. yüzde elliyi de dokuz bin günden fazlası, e, günü olan alıyor. Yani dokuz bin günden fazla günün olacak ve iki bin sekizden sonraki ortalama kazancınla aylık bağlama oranını çarparken yüzde elli alacaksın. Eğer günün yedi bin iki yüz günse o zaman aylık bağlama oranının iki bin sekiz sonrası için yüzde kırka düşüyor. Bir de yapılan çok büyük bir, e, emeklilere atılan bir kazık diyeceğim artık. E, o da şu, iki bin sekizden sonra, e, a-, aylık bağlama oranının, e, aylık ba-, e, emekli aylığını hesaplarken güncelleme katsayısının yüzde yüzden yüzde otuza düşürülmesi. Burada da bir yüzde yetmiş kaybı var emeklilerin. E, bu da ikinci bir, e, emeklilere beş bin beş yüz on sayılı, e, kanunla yapılan düzenlemeyle, e, emeklilerin cebinden çalınan para diyeyim ben. iki bin sekiz sonrası bu güncelleme, e, katsayısı bile yüzde yüze gelse, e, Türkiye'nin büyüme hızından alınan pay yüzde otuzdan tekrar yüzde yüze çıkarılsa emekli aylıklarında ciddi bir artış söz konusu olur. yüzde altmış civarında herkesin emekli aylığı artar. O yüzden günüm çok, emekli aylığım fazla mı olacak? Günüm az, emekli aylığım fazla mı olacak? Bu soruların hepsinin cevabı kaç gününüz hangi döneme ait? iki bin sekiz öncesi mi? iki bin ile iki bin sekiz arası mı? Yoksa iki bin öncesi mi? Bunlara göre emekli aylığınız da değişiyor. Ee, görüşmek üzere.